Tümsek var ya şu ara.
Bak. Bak patates şurada. Kökünü gör.
Ben de onu dedim işte.
Bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltıda patates lazım dedik. Hemen bahçeye daldık. Vallahi ben de öyle yapıyorum. Kızartma yapacağım diyorum hemen. Heh. Evet işte bu. Evet işte o muhteremin elini...
Şurada.
Yok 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 oraya daldırma ha.
Şurada. Orada orada.
Evet.
O taraftan geleyim.
Bu kadar geriye ha.
O taraftan geleyim. Muhterem ha.
Gelmene gerek yok.
Var var.
<laughs> Şimdilik.
O zaman şöyle yapayım muhterem. Şuradan. Şöyle geleyim. Çok da var.
<laughs> Mümkün değil, orada var.
Orayı aldık ama.
Allah Allah.
Nur aldık orayı.
O kadarcık çıkmaz. Ben 2 kök kopardım. 2 kilodan fazla çıktı.
Şuradan şöyle geleyim mi?
Yok ama.
Ha var var bak.
Var bak. Al.
Altında da var.
Aha.
Bu tarafta işte. O tarafta değil.
Oraya şöyle vurayım dur.
Bak şu yatak.
Bak kesti işte. Dikine vur diyorum. Onun için dikine dikine diye inliyorum.
İnletiyorum. Bence yeterli mi?
Bence yeterli şimdilik.
Çünkü patates deposu toprağın altı daha iyi, korunaklı.
Yok artık şey oldu. İyice kurudu ya bitkileri.
Ne yapalım?
Ya alacağız yavaş yavaş işte. Yoruldun ama. Yeter.
Bak rengi.
Sen o elini orada gezdir gezdir. Alacağım elini de götüreceğim. Daha doğrusu gidemiyorum.
Evet, 20 bir ay öyledir. %1'dir. Orada devam et.
Uyuyor bak.
Ne?
Bazı patatesler bak.
Ha ne var?
Bak.
Aa, evet bir şey kemirmiş onu. Onu at muhterem.
Kurt kurt.
Fare de yemiş olabilir.
Var.
Fare girmez oraya kadar.
Girmez oraya.
Kurt çıktı işte ya.
Ha nerede kurt?
İşte ha.
Gömüldü gitti.
Aa onu al al. O kadı lokması. O çok tehlikeli. Tavuklara hemen.
Tavuklara mı?
Çoğalmamalı tabii. Tamam yeter bu kadar patates.
Hadi tamam. Şey.
Evet bakalım gurkumuz. Ana buralar ıslanmış.
Dur kızım, dur kızım, dur. Dur bakalım, dur. Sanki bir tane daha çıkmış gibi Nursen abla.
Bak anne. <laughs> Evet 19. günde ilk civciv geldi. Bir tane daha mı çatlamış mı o öndeki yok. Hadi koy bakalım anasını. Allah. <laughs>
Eve gidelim ben, bir tane horoz ötüyor orada.
Ya horoz mu gelen acaba? Bilmiyoruz ki daha. Hadi bakalım ömürlü olsun.
Bir de üstünü yapışır.
He.
Çıkamaz o içindeki ölür. Onu kontrol edeceksin. İkide bir çıkanları alacaksın kabuğunu.
Oo, kapısı açık kalacak değil mi?
He.
Kapalı kalacak değil mi?
Kümesin mi?
He.
He, kapalı kalsın ya.
Kapalı. Kediler gelip yer.
Orada bak bir tane beyaz yumurta var. Şey. Yasemin önünde tavuğun altında beyaz bak büyük.
He.
O cılık bak o. Ben açacaktım onu unuttum. Ha çıkmayacak yani onda.
Ha bu. Bu bak salla.
Ha salla bakalım.
Salla bak.
Oo, cüp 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 ediyor.
Tamam o çıkmayacak. Onu koy. Daha rahatlar ondan aldırıyorum. Onu yumurta rahatlar altında.
Ha tamam.
Fazla oldu mu sakat. Neden? Nerede anladım biliyor musun?
Ha.
Berginler çıktı.
Ha.
Ha 2 gün önce çıktı.
E maşallah aynı gün mü koymuştuk ki?
2 gün arası vardı. Dedim bundan tavuğu çıkmıştır.
He.
Geldim baktım çıkmış bir tane.
<laughs> Bir tane çıkmış bakalım.
Ha. Berginler bir görüyorum ama paçalı sırf.
Şimdi bir tane yumurta cuk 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 ediyor diye onu çıkardık. Ha, tamamen hiç döllenme olmamış. Uuu, su gibi olmuş. Ne yapıyorsunuz?
Basamak.
Ha.
Hayatım. 20 santim iki tane.
Ha.
30 santim iki tane basamak yapacağım oraya.
Ha, tamam.
Ama bunu da kesmeyeceğim. Bu olmuyor. Şey benim.
Neyle keseceğim?
Tabii.
Motorluyla, aman bak çiviler var, denk gelir, dikkat et. Boş ver, yavaş olsun bununla olsun. Gerçekten bu daha güvenli.
Öyle mi diyorsun?
Ben motor testereden çok ürküyorum. İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Hareketli hareketli bir gün yine. Ne kokuyor bakayım.
Şey kokuyor işte, ağaç kokuyor.
Suratım şöyle kırmızı.
<laughs> Allah Allah. Ha, elimde çilekler var ya, demin şöyle yapmıştım, gidip yıkayayım.
Evet ya. Hı hı. Hareketli bir gün doğru.
Civciv.
Suratına bakınca hareketli bir gün oldu.
<laughs> Civcive baktık.
<laughs> Karnaval.
Yumurtanın bir tanesi cılktı. Onu attık.
Evet evet.
Sorun azaldı.
Öyleydi.
13'te 12 kaldı. Bir tanesi de çıktı. 11 tane yumurta bekliyoruz daha. Bahçede böyle boş oturmak ha. Bak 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 bak.
Çay molası, sigara molası.
<laughs> Ya bu kız içeride çalışsın dursun.
Ama biz işimizi yapıyoruz. Değil mi Bahadır?
Hani basamak?
Çalıştık. Temelini oluşturduk.
<laughs>
Temeli attık, otursun diye bekliyoruz.
Ha. Bak. Diğer bacım ne kadar çalışkan. Ya daha buraları kaldırmadık. Daha sereceğim pestil var. Şerbetler buzdolabına kalkacak. Marmelatlar buzdolabına kalkacak. Onları sıcak sıcak kapatmıyorum. Yani kapağı değsin falan da istemiyorum. Onlar buzdolabında saklanacak. Sirke için daha çok elmamız var. Orada var. Burada var. Ama yarısından çoğu kurtlu. Önce ayıklıyoruz, sonra bir daha yıkıyorum ki hani kurtçuklar kalmasın diye. Şimdi kahvaltı zamanı. Çayımızı demledik. Bunu hazır edelim. Ormanlar niye bu kadar kolay tutuşuyor? İşte bak. Bir kibrit çakımı. Tamam. Yandı.
Özellikle de külün içinde köz öyle saklanıyor ki. Akşam bitirmiştim bütün işimi. Ocağı da söndürdüm. Sonra söndürünce neyse ki ben bunu kapatıyorum. Sabahleyin tekrar yakmak için bunu kaldırdım. Bir karıştırdım. İçinde köz var. Yani şu anda hala var mıdır bilmiyorum ama sanmıyorum şu anda değil. İşte hani köz parçası kalır. Mesela o rüzgarla savrulur diye mutlaka işimiz bittiğinde buradan uzaklaşırken bunu kapatıyoruz. Evet Bahadır Beyciğim. Tam şeye denk geliyor, menteşeye.
Hı, sökeceğim onu. Zaten onu alacağım yine.
Ha.
O lazım olur bize.
Evet. Tamam, artık götürebilirim. Kömürler de tutuştu sayılır. Kahvaltıda 10 dakikaya hazır olur.
Bunları atmıyoruz. Bunlar her zaman burada lazım olan şeyler.
Bazen değil mi bir vidadan dolayı iş yarım kalabiliyor.
Evet.
Yani hani gideyim ama şurada hemen nal buradan alayım diyeceğim bir yer değil burası.
Şimdi bir bunun için.
Evet, bu incire döndü.
He?
İncire döndü.
Evet. İncir dedik zaten o gün ama.
Ama o Aydın'dan gelen arkadaş kesinlikle incir değil demişti. Onun için ben de iddia ettim ama biz bunu sonbaharda buradan alalım. Ocağımıza incir ağacı dikilmiş olmasın. <laughs>
Onu alalım bir yere götürüp dikeriz.
Evet. Güneşli bir yere. Bu kabağımız da böyle burada yerlere doğru gidiyor. Senin ne işin var yerlerde?
Tutabileceğim oynamasın diye. Tamam.
Evet, iki basamak hazır. Yetiyor değil mi iki basamak?
Yeter. Hafız amca haber verirsin.
Ay, kızılcık göresim yok vallahi birkaç gün. Bunlar erdi ama. Hı. Eline sağlık. Tamam mı?
Değil.
Ne yapacağım başka?
Şu alttan şunları birbirine bağlayacağım. Ya yer mi? Bunu geldin değil mi?
<laughs>
Kontrole geldin.
Bak ben tırmıklamıştım. Köşeye yığmıştım. Bunlar eşine eşine yine bak ne yapmışlar, dağıtmışlar.
Biz varız diye mi havlıyor?
<laughs> Anlamıyor.
Şey mi? Horozluyor. Horozluyor işte, neyse. Şey yapayım.
Bir yandan kışa hazırlık yapılıyor. Daha doğrusu önümüzdeki yıla hazırlık. Bak gübreleri yığıyorum buraya. Evet, bizim kızlar fasulye toplarken ben de biber toplayacağım. Önce niyetim fasulyenin araya girmekti ama gerek kalmadı. Onlar topluyorlar. Burada daha sıcak. Hadi kendimi feda ediyorum. Biberleri ben topluyorum.
Sabahtan toplayacağım.
He?
Sabah toplasaydık iyiydi.
Ama sabah da zaten çok erken değildi ya.
Gül, sen domates topladın mı kendine? Niye?
Yok yok.
Topla.
Sen niye kendine domates almıyorsun? Fırsat olmadı ki şimdi. Bir iki tane şey yapayım.
Mı sen?
Annem.
Poposundan tutup kaldırıyorsun muhterem. Aman dikkat et de şey civcive ezmesin.
Ezmez.
Ama nerede civciv?
Burada.
Daha bir tane mi?
Bir tane, bir tane.
Tam kaldırsaydık aslında yumurtalar.
Yok bir tane, bir tane. Alalı. Baksana nasıl kabardı.
Yasemin! Gel gel.
Gelmedi.
Annem!
Nereden sıvandı?
Bahadır bir yerde çilek kurusu yemiş, bayılmış. Geldi. İlle çilek de kurutalım. İyi dedim, çilek de kurutalım. Artık her şeyi kurutuyoruz. Bak çiçekleri bile kurutuyoruz. Bizim kız nerede? Anam bizimkisi toplamalara doyamıyor ya. Ay bu kuru fasulyeler de iyice ozmanlaştı ha. Aman. Neyse bunlar kendi kendine kuruyacak. Öyle toplayacağız. Bunun arasına girmek mümkün değil. Ağaca falan da dolandı ya. Ne yapıyorsun sen? Ben de seni arıyorum ha.
Fasulye.
<laughs> Ha bak ben de şunu. Bak sırık devrilmiş gördün mü?
Böyle.
Ama birbirini deviriyor. Şey yapacağım. Tepesinden ip bağlayıp şu ağaca atacağım. Anam. Şu fasulyeleri de topladın mı?
Hayır, onu beklemeye karar verdik ya, barbunya mı fasulye mi diye.
Ha. Yani baştaki barbunya.
Evet, onlar barbunya.
Aman pantolon fena ha.
Evet.
Ama
Şunlardan huyluyum.
evet. Yok onlar barbunya.
Bunlar
Yok barbunya.
tam
Kesin barbunya. Kesin bilgi.
peki.
Şu haliyle bak fasulyeye benziyor ama
O haliyle değil bak. Barbunyanın yeşiline bak, buna bak.
Şey olabilir, farklı bir cins olabilir.
Şöyle yapayım.
Ha, yap, aç bakalım.
Bir taneden bir şey olmaz.
Kesinlikle barbunya. Açılışa baksana.
Peki. Ellemiyoruz onun için.
Bak Bahadır çok güzel bir yöntem yapmış.
Şu fasulye ama değil mi?
Civciv için.
Bu barbunya mı fasulye?
O da barbunya.
<coughs> Gördüm onları.
Ama şey çok güzel. Kapağın açılması düzeneği çok güzel. Sabahleyin hani havalanması için.
Oradan çekilecek.
Bunu bak şimdi kapandı kapak.
Hı hı.
Çekiyorsun.
Al.
Ve nereye kadar çekeceğini de bak işaretlemiş. Mavi yere kadar, aslında sonuna kadar da çekilebilir ama <laughs> öyle olunca gidip içeriden kapatman gerekiyor. <laughs> Şu anda açtım hepsini.
Neyse, tavuk gelmedi daha.
Ha, gelince hallolur.
Dursun. Arkadaşlar tamam. Bunları hep elden geçirdim değil mi bugün?
Neylere? Kabaklara evet. Hiç kabak kalmadı.
Deyip gülüyormuşum kocaman.
Şey de kalmadı. Nerede?
Mesela.
Ha, yok yok, baktım valla, ayrıntılı baktım. Bora söz vermiş diye ne var ne yok topladık. Şu basamak ama benim kümese girip çıkmam için süper oldu. Yani artık geliyorum ve yumurtayla çıkıyorum. Bugün elmaya doydu bunlar. Zaten kızılcık, oh, bunlara çalışıyor buradaki ağaç. Vallahi şu anda bu hafta daha doğrusu kızılcık görecek gözüm kalmadı. Yeter. Salatalıkları da güzel topladık. Kaldı mı acaba üzerinde? Diyorsun ki tamam hiç kalmadı. Topladım ama sonra geliyorsun hop arada bir de büyümüş görüyorsun ki yok, neyse çok büyümemiş, yarına kalabilir.
Özellikle şöyle hani eğilip şu alt kısımlara çok bakmıyoruz ya. Bakmayınca da böyle uç sarılmıyor, aşağıda kalıyor. Bunu aşağıda bırakma. Heh. Şöyle gel. Şuradan geç. Evet. Şöyle. Heh. Sarılın bakalım. Siz kardeşsiniz. <laughs> Evet. Yarın bu fındıkları toplayalım. Madem ki toplanma zamanı gelmiş. Hakikaten yere de çok dökülüyor. Bunları biz toplayalım. Geçen gün hamle yaptık. Sonra vazgeçtik. Daha erkenmiş falan diye. Meğer erken değilmiş. Oh, bağlanması gereken. Bakayım cebimde ip var mı? İp varsa hemen bağlayayım. Yoksa yok. Cebimde ip yok. İşte cepte hazır malzemeyle gezmek bahçede o anlamda iyi oluyor. Maşallah ama rüzgar var ya bugün hiç durmadı. Ilık ılık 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 esiyor ama yani bayağı bir sallıyor her tarafı. <laughs> İnşallah bu kış karlı geçecek. Bak ayvalara. Geçen sene hiç görünmüyordu bu mevsimde. Yasemin'e bak. <laughs> Oh, tahtında bak görünmüyor buradan.
Tahtın da çok güzelmiş.
<laughs> Haydi. İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar. Ayvalar ayvalar. Baksana ayvalar ne kadar belirginleşti. Biz burayı aldığımız yıl bahçe sonbaharda nasıldı biliyor musun? Sapsarı. Yer gök ayvaydı ve o yıl kar yağdı. Hep diyorum yazık Mehmet Usta kar içinde çalıştı bu evi yaparken.
O gün bugündür de kar görünmedi.
Bir daha da yağmadı. Evet. <laughs> O görünmeyen arkadaşım, hadi adını da demeyeyim. İlk yılında şey aldı, pekmez getirdi. Hayali kışın kar yağacaktı, <laughs> <laughs> kar helvası yapacaktı. Pekmez hala duruyor.
Bugün yağar.